Güdülü'deyiz. Su bakıyoruz.
Bir şurada şey var.
Tamam abi.
Tutamadım yani burada. Şey nerede dedin?
Şurada abi. Mümtaz abi aynı genişlik burada var.
Aynı genişlik, aynı genişlik. Yani bende yanılma payı sıfırdır.
O zaman orada gerçekten su var abi. Hem göze zarar vermemiş oluyoruz. Direkt buradan kazmış oluyoruz.
Orada orman yerine bakalım bir. Hadi bir oraya bakalım.
O zaman buraya nasıl kesin bu yolu mu kazılacak? Bir kepçeyle.
<laughs> 8 metre ne ki abi, bir şey değil.
He?
8 metre ne ki?
Yani.
Büyük şey kepçeyle.
Ama 8 metre bak yüzeyseldir o 8 metre. Kuyulama olmadan olmaz.
Olmaz evet.
Ha, kuyulama olmadan olmaz.
Nasıl yani?
Ya 8 metre mesela şuradan su gidiyor ya. Üstüne sen alamazsın. İlla kuyulaması olacak.
Ya olur 10 metre ya.
Ha, 12 13 metre yazmam
Yatmıyor.
Su olan yer burası.